İkinci haftası itibariyle aşı uygulanmaya başlayacak dedi. Tüm bunlar nasıl etkiler borsaları? Hemen gidelim bir Ahlatcı Yatırım'a. Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş var karşımıza. Kendisine soralım. Tonguç Bey, hoş geldiniz yayına. Hem yurt dışındaki gelişmeler hem de içerideki aşı haberlerinin etkisi borsaları bir süre daha desteklemeye devam edecek mi? Nasıl görüyorsunuz?
Güzel, günaydın. İki tane başlık aslında senin de belirttiğin gibi bir nebze bu destek paketlerinin özellikle Amerikan seçimi sonrası piyasaların biraz unuttuğu bir gelişmeydi. Dün her ne kadar Powell'ın sunumu içerisinde Senato'da bazı risklerden 1-2 aylık zor bir süreçten bahsedilse de aslında yeni bir paket teklifinin hem 20 Ocak öncesinde hem de destekleyecek paketin 20 Ocak sonrasında da Amerika'da gelme ihtimali. Bunun yanı sıra bu ay yapılacak toplantılarda Avrupa'nın da bu konuda biraz daha istekli olabileceği gibi bir beklenti oluştu. Bunun yanı sıra her zaman konuştuğumuz işte aşı haberleri geliyor ama bunun bir spesifik takvime bağlanması konusu yine senin söylediğin gibi aslında Türkiye'de dahil olmak üzere bir gün bir doz miktarı ve üzerine de işte orta vadeli bir plan üzerine dünya genelinde gelmesi son 2-3 gündür biraz daha soru işaretleri olan, geri çekilmelere maruz kalan özellikle borsalarda bir ralliye neden oldu. Bunun yanı sıra dolar endeksinde hala o 91'li seviyelere yakın bir gerçekleşmesinin, yani riske doğru yönelişin ve dolardan kaçışın bir örneğini dün de yaşamış gibi gözüküyoruz. Bugün veri akışı biraz daha sakin. Özel sektör istihdamı Amerika tarafından göreceğiz. Benim görüşüm bir nebze dünkü havanın bugün de devam edebileceği yönde. Yani doların güçsüz kalmaya devam ettiği sürece özellikle altında 1803 200 günlük ortalamasının üstünde hareketler devam edebilir. Paritede 1.20 90-95 seviyesi önemli bir direnç olsa da buraya doğru hareketler dünkü kadar sert olmasa yönelebilir. Ama düzeltmelerin de gün içi geleceğini unutmamak gerekiyor. Yurt içine döndüğümüzde ise biz bu pozitif havadan bir nebze Borsa İstanbul'da tekrar 1325 seviyelerine doğru bir yükseliş, özellikle ulaştırma tarafında ve bankacılık sektöründe bir gün önceki kapama haberleri, olası bir ekonomik kapanma haberlerine verilen tepkinin de geri alındığı bir gün yaşadık. Bugün ben burada da dünya geneline benzer, biraz daha düne benzer olmasa da iyimserliğin devam edebileceğini ama 1325 direnç seviyesi veya destek bölgesi olarak takip edilmesi gerektiğini, Aralık ayında da buna benzer gelgitlerin piyasada olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.
Kur tarafına dönersek de kısaca burada da 7.80-85 arasında bir nebze oturmuş, belki önümüzdeki hafta Avrupa'dan gelecek haber akışını bekleyen ve biraz da 7.75 ile 7.95 arasında bir aralıkta hem bugün için belki biraz daha dar bir bantta ama genelde Aralık ayında böyle bir marj içinde kalmaya devam edecek bir kur beklentimiz olduğunu da söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz Tonguç Bey aktardıklarınız için. Ahlatcı